Efendim herkese mutlu akşamlar. on Eylül iki bin yirmi beş günlerden çarşamba, yoğun bir gündemle tekrardan karşınızdayız. Ana haber bülteniyle buradayız. Efendim ilk haberimiz Bodrum'dan. Bodrum Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri tarafından çöp konteynerine inşaat molozu döken e, bir vatandaşa elli bin Türk lirası, doğal alana moloz boşaltan bir araca ise tam tamına yetmiş beş bin T L para cezası kesti ve kontrollerin sıkı bir şekilde denetlenmeye devam edeceği bildirildi. Buyurun.
Evet gel abi. Çöpün içinde çeker misin? Evet abi, niye atıyorsun? Abi bu araba Arnavut da senin çöp atacağın yer burası değil.
Efendim devam ediyoruz. Şimdi sizleri Muğla'ya götüreceğiz. Muğla'da modifiye tutkunu genç arabasını öyle bir modifiye etti ki görenler gözlerini alamadı. İzleyenler Muğla'da bir e, tuhaf baktığı Tofaş'a nasıl yorum yapmışlar? Sizlerin yorumları neler? Hep birlikte haber izliyoruz. Buyurun. Sevgili izleyiciler, araba çarpmadan hemen önce refleksle zıplayan vatandaş havada taklalar atıp direğe çarpmasına rağmen maalesef hayatta kalmayı beceremedi. Şimdi o görüntülerle baş başayız. Sevgili izleyiciler, bu haberde küçük bir düzeltme yapmak istiyorum. Evet, havada taklalar atıp direğe çarpmasına rağmen vatandaş hayatta kalmayı başarmış. Özellikle düzeltmek ve sizlerden özür dileyerek akşam ana haber bültenine devam etmek istiyorum.
Efendim Milas e, yollarıyla şu anda artık inanılmaz derecede sıkıntılı günler geçiriyor. Artık Ekim ayından itibaren de yağmurlar eğer ki başlarsa vay halimize diyecek duruma gelmiş pozisyondayız. Şimdi T V kırk sekiz takipçilerinin bizlere göndermiş olduğu bir haberle karşınızdayız. Hacı İlyas Mahallesi'nde altyapı çalışmaları esnafı ve vatandaşı artık isyan noktasına getirdi diyor haberde. Vatandaşlar ise yetkililere bir an önce seslerini duyurmak ve mahalledeki mağduriyetin giderilmesi için harekete geçilmesini bekliyorlar. İşte o görüntülerle baş başayız.
Milas'ın merkezi ve en işlek noktalarından biri olan Hacı İlyas Mahallesi'nde süren doğalgaz ve altyapı çalışmaları mahalle sakinlerini ve esnafı zor durumda bıraktı. T V kırk sekiz ihbar hattına ulaşan vatandaşlar özellikle toz, kirlilik ve düzensiz çalışma koşulları nedeniyle ekonomik ve sosyal mağduriyet yaşadıklarını dile getirdi. Vatandaşların aktardığına göre günlerdir devam eden kazı çalışmaları nedeniyle cadde ve sokaklar toz içinde kalırken mahallede yaşayanlar evlerinin camlarını dahi açamaz hale geldi. Esnaf ise müşterilerin azaldığını, iş yapamaz duruma geldiklerini ifade etti. Mahalle halkı doğalgaz ve altyapı çalışmalarına karşı olmadıklarını ancak yürütme biçiminden kaynaklı sorunların göz ardı edilmemesi gerektiğini vurguladı.
Sevgili izleyiciler, devam ediyoruz. Bir diğer mahalleye geçiyoruz Milas'ta. Şimdi biraz önce Hacı İlyas Mahallesi'ni izlemiştiniz biliyorsunuz. Şimdi ise Burgaz Mahallesi'nden görüntülerle karşınızda olacağız. Efendim yol çilesi maalesef Burgaz Mahallesi'nde bitmek bilmiyor. Yine T V kırk sekiz ihbar hattına ulaşan görüntülerde mahallenin toprak yollar nedeniyle yoğun toz bulutları oluştuğu, yol kenarlarında ise molozların uzun süredir kaldırılmadığı görülüyor. Temizlik ve sulama gibi hizmetlerin yapılmadığını belirten vatandaşlar bu işleri artık kendi imkanlarıyla yapmaya çalıştıklarını ancak bunun da su faturalarına yansıdığını söylüyorlar. Hadi bakalım şimdi Burgaz Mahallesi'ne gidiyoruz. Sonrasında devam edeceğiz.
Milas'ın Burgaz Mahallesi'nden T V kırk sekiz ihbar hattına ulaşan görüntüler, mahalle sakinlerinin yaşadığı altyapı sıkıntısını bir kez daha gözler önüne serdi. Toprak halde bırakılan yol, çevresine saçılmış moloz yığınları ve eksik temizlik nedeniyle içler acısı bir durumda. Tozdan nefes alamayan vatandaşlar artık yetkililere değil, kendi imkanlarına güvenmek zorunda kalıyor. Görüntülerde araçlar geçtikçe yoğun toz bulutlarının oluştuğu, yol kenarında ise uzun süredir kaldırılmayan molozların durduğu açıkça görülüyor. En dikkat çeken detay ise temizlik ve sulama gibi asli görevler yetkililer tarafından yerine getirilmediği için mahalle sakinlerinin bu işleri kendi imkanlarıyla yapmak zorunda kalması. Ancak bu durumun da bir bedeli var. Kendi suyuyla yol sulayan vatandaşlar bu uygulamanın su faturalarına yansıdığını söylüyor ve artık dayanacak güçlerinin kalmadığını dile getiriyor.
Sevgili izleyiciler, devam ediyoruz. Şimdi Ankara'dan bir haber sizlerle birlikte olacak. Ankara'da Strasbourg Caddesi'nde karşıdan karşıya geçmeye çalışan bir kadın yayaya tokat atan baba oğul yakalandı. Evet, bu nasıl bir zihniyettir? Yani bu nasıl bir yaşam tarzı? Bu nasıl bir yaratılış biçimi? Artık buna hangi cümleler, hangi kelimeler kullanılsa ben bilemiyorum, ben işin içerisinden çıkamıyorum ama İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya gerekeni yaptı. Sosyal medya hesabından yapmış olduğu paylaşımda Yerlikaya'nın böyle bir davranış ne ahlaka, ne medeniyete, ne değerlerimize, ne de insanlıkla açıklanabilir. Yaşanan bu menfur saldırının takipçisi olacağız dedi. Şimdi o görüntülerle sizleri baş başa bırakıyoruz. Sevgili izleyiciler, devam ediyoruz. Evet, on dokuz ilde FETÖ'ye yönelik düzenlenen operasyonlarda elli üç şüphelinin yakalandığını duyurdu. Yine İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya yapmış olduğu açıklamada bu şüphelilerin kırkının ise tutuklandığı belirtiliyor sevgili izleyiciler. Şimdi habere gidiyoruz. Buyurun. Sevgili izleyiciler, şimdi sizleri Bodrum'a bağlı Mumcular Mahallesi'ne götürüyoruz. Evet, Bodrum ilçesi içme suyu kriziyle karşı karşıya maalesef. Devlet Su İşleri Mumcular Ovası'na sulama suyu sağlamak amacıyla Bodrum'a verilen içme suyunu kesme kararı aldı. Bu gelişmenin ardından Muğla Su ve Kanalizasyon İdaresi ilçeye dönüşümlü su vereceğini duyurdu diyor haberimizde. Şimdi o görüntülere gidiyoruz.
Bodrum'un içme ve kullanma su ihtiyacını karşılayan en önemli kaynaklardan biri olan Mumcular Barajı'ndaki su seviyesi yüzde yirminin altına geriledi. Bu kritik seviyenin altındaki suyun sulama için kullanılması yönünde D S İ tarafından karar alındı. Yetkililer, Bodrum'un içme su ihtiyacının şu anda Geyik Barajı ve yeraltı su kuyuları aracılığıyla karşılanmaya çalıştığını belirledi. Ancak bu kaynakların da sınırlı olması nedeniyle dönüşümlü su dağıtım sistemine geçileceği ifade edildi.
Sevgili izleyiciler, şimdi sıradaki haberimiz e, Muğla'nın Ula ilçesine bağlı Akyaka Mahallesi açıklarında e, seyreden bir teknede henüz e, tespit edilemeyen bir yangın çıktı. İlk önce tekne içerisindekiler kısa süreli paniğe kapılsalar da panik anlarının geçmesinin ardından hızla tekneyi karaya doğru sürdüler. Yangın ise daha sonra kendiliğinden söndü. Ardından da yangının çıkış sebebiyle ilgili inceleme başlatıldı. Şimdi o görüntülerle sizleri baş başa bırakıyoruz.
Alevlerin yükselmesiyle birlikte teknede bulunan vatandaşlar kısa süreli panik yaşasa da sakin kalarak durumu kontrol altına almaya çalıştı. Olay sırasında yolcular tekneyi hızla sahile yönlendirerek büyük bir tehlikenin önüne geçti. Vatandaşların zamanında ve bilinçli hareket etmesi sayesinde herhangi bir yaralanma ya da can kaybı yaşanmadı. Kıyıya ulaşan tekne bir süre boyunca müdahale edilmeden yanmaya devam etti. Daha
Sevgili izleyiciler, devam ediyoruz. Bu sefer Milas'ın Kırcağız Mahallesi'nden bir haberle karşınızdayız. Ee, gençler maalesef yine kontrolsüz motosiklet kullanımlarına devam ediyorlar Milas'ta. Milas'ın her noktasında, hatta Muğla'nın her noktasında. Ee, baktığımız zaman bu olay Türkiye geneline de zaten muhakkak e, yayılıyordur. E, ve Kırcağız Mahallesi'nde iki motosikletin çarpışması sonucu meydana gelen trafik kazasında bir sürücü yaralandı. Neyse ki olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından e, yaralının hayati tehlikesinin bulunmadığı bildirildi sevgili izleyiciler. Şimdi o haberle baş başayız.
Kaza sonrası olay yerine yüz on iki acil sağlık ekipleriyle jandarma trafik ekipleri sevk edildi. Yaralı sürücüye ilk müdahale sağlık ekiplerince ambulans.
Sevgili izleyiciler, e, bugün sabah saatlerinde okuyan ve duyan herkesi maalesef derinden üzen bir haberle akşam ana haber bültenine devam ettiriyorum. Sevgili izleyiciler, e, Menteş Mahallesi'nde sabah saatlerinde e, yine T V kırk sekiz olarak ilk e, paylaşımlardan bir tanesi bize aitti. Keşke paylaşmasaydık. Keşke böyle bir haber, böyle bir olay yaşanmasaydı.
Bir zeytinlik bahçesinde hareketsiz şekilde yatan vatandaş sağlık ekiplerinin incelemesinin ardından maalesef hayatını kaybettiği belirtildi. Şahsın ise Milas'ta sanayi esnaflarından Cenk Barın olduğu tespit edildi. Sağlık görevlilerinin yaptığı incelemenin ardından olay yerine tabii ki olay yeri inceleme, sağlık ekipleri, savcılık, bütün e, ekip olarak orada yerini aldılar ve gerekli prosedürü yerine getirdiler. Ailesine Allah'tan rahmet, e, ailesine başsağlığı, kendisine ise Allah'tan rahmet diliyoruz ve haberimize devam ediyoruz maalesef. Buyurun. Sevgili izleyiciler, şimdi Milas'ın İsmet Paşa Mahallesi'ne götürüyoruz sizleri. İsmet Paşa Mahallesi Dumlupınar Caddesi üzerinde aniden yola çıkan bir anne ve çocuğuna çarpmak istemeyen iş makinesi operatörü maalesef park halindeki beş araca, bir elektrikli bisiklete ve bir motosiklete çarptı. Sevindiren taraf ise kazada yaralanan olmazken sadece maddi hasarla atlatıldı kaza. Şimdi o görüntülerle sizleri baş başa bırakıyoruz. Sevgili izleyiciler, şimdi kameralarımızı Muğla'ya bağlı Seydikemer'e çevir, çeviriyoruz. Seydikemer ilçesinin Uğurlu mahallesinde meydana gelen trafik kazasında iki kişi yaralandı. Edinilen bilgiye göre Fethiye istikametinden Seydikemer yönüne doğru seyir halinde olan araç, e, sürücünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu kontrolden çıkarak orta refüjde bulunan bir ağacı devirip bariyerleri yıkarak durabildi. Kazada ise iki kişi yaralandı.
Arabayı düzelttik. İçindeki yaralı var.
Sevgili izleyiciler, Muğla Büyükşehir Belediyesi Kadınlar Güçleniyor, Kent Eşitleniyor vizyonuyla başlattığı Gezici Dayanışma Otobüsü ilk buluşmasını Milas'ta, Milas'a bağlı Bozbük Mahallesi'nde gerçekleştirdi. Şimdi sizlere o görüntüleri ekranlarınıza getiriyoruz.
Burası bir gelişim olur. Köyümüz geri kalıyor zaten. Hep bir ilerleme olur herhalde bence.
Muğla Büyükşehir Belediyesi Kadın Aile Hizmetleri Daire Başkanı Özge Demirel. Bugün burada Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Aras'ın erişilebilir hizmet anlayışıyla merkezde sunduğumuz hizmetlerin kırsaldaki vatandaşlarımıza ulaştırılması amacıyla Gezici Dayanışma Otobüsü'nü ilk kez Milas Bozbük'te hayata geçiriyoruz. Burada özellikle merkezde toplumsal cinsiyet eşitliği kapsamında vermiş olduğumuz tüm hizmetler artık kırsalda da tüm kadınlar ve çocuklarla buluşuyor. Bu kapsamda sosyologlarımız, psikologlarımız, e, afet bilinciyle ilgili farkındalık çalışmalarımız, bunun yanı sıra hemşire ve sağlık personellerimizle birlikte, doktorlarımız, uzmanlarımızla birlikte burada bütün verilen hizmetleri anlatmak, onlarla birlikte çeşitli atölyelerde birlikte olmak amacıyla bu hizmeti hayata geçirmiş bulunuyoruz. Aynı zamanda çocuklara yönelik de eğitici, öğretici atölyeler de yapılıyor. Kadınlar atölye çalışmalarına katılırken güvenle çocuklarını bırakabilecekleri alanlar var. Burada da çocuk gelişim uzmanlarımız çocuklarla birlikte eğitici, öğretici faaliyetler yapıyorlar. Gezici Dayanışma Otobüsümüzü Milas Bozbük'te ilk olarak hayata geçirmemizin de bizim için çok önemli bir ayrıcalığı var. Çünkü kadın muhtarımız var Milas Bozbük'te ve ilk olarak da kadınlara yaptığımız pozitif ayrımcılıkla kadın mahalle muhtarımızın kendi mahallesinde bu çalışmayı başlattık, hayata geçirdik.
Sevgili izleyiciler, şimdi sizleri alışılmışın ve klasikleşmiş olan kazaların dışında bir kazayla baş başa bırakacağız. Ankara'da kontrolden çıkan araç önce kaldırıma çarptı. Daha sonrasında ise hızını alamayan araç bir oto yıkama dükkanına uçtu. Oto yıkamacıda bekleyenler ise ölümden dönerken kazada üç kişi yaralandı. Buyurun.
Sevgili izleyiciler, bu haberimizde ana haber bültenimizin son haberiydi. Ee, yarın tarihler on bir Eylül iki bin yirmi beşi gösterdiğinde Perşembe akşamı yine Muğla'ya dair, bölgeye dair ve ülkemize dair önemli haberlerle karşınızda olacağız. Diliyoruz ki en güzel haberlerde buluşabilmek ümidiyle hepinize mutlu, güzel bir akşam diliyoruz.
Rüya kırk sekiz Outlet A V M sundu.